<laughs> Ya sen şu kendini Muazzez Abacı mı zannediyorsun? Yani az kaldı vallahi beni de inandıracaktır. O
Makyajımı tazeleyeyim, hemen geliyorum.
yani o gamı yapmasaydın ben de senin Muazzez Abacı olduğuna inanacaktım hakikaten. Ya kadın da kendini Muazzez Abacı zannediyor, deli vallahi. Aa, kızım senin ne işin var burada?
Ee, şey, şöyle durun da geçeyim biraz silivereyim ortalığı.
Bana bak evladım, sen benim özel oda hizmetçimsin. Yani şurada kendini bilmez bir Muazzez Abacı sanan deli var. Onun odasında ne işin varmış senin? Git böyle oralara, do you understand?
Yes Nermin Hanım, yes. Sen nasıl hemen sayınsan o da Muazzez Abacı işte.
Aa! Şşt, bu kadın içerideki yani ciddi ciddi Muazzez Abacı mı diyorsun?
Evet, Muazzez Abacı.
Aa, kız ay Muazzez vallahi çok değişmişsin. Hani ben Muazzez'i gerdanından tanırdım da. Çok şey değişik olmuşsun sen. Sen de mi şeye gidiyorsun Ajda'nın kasabına?
Hı.
Aman doktoruna gittin de gerdirdi.
Ay, Ajda çok ısrar etti. Sen de benim adama git diye kıramadım.
Evet.
Nasıl? Güzel olmuş mu?
Ay vallahi çok iyi olmuş da.
Hı.
Yani helal olsun adamı. De bakayım şöyle.
Hı. Çekti buraya kadar.
Ay vallahi kulak arkalarında falan hiçbir iz kalmamış.
Hı hı.
Eline sağlık. Bana bak, hazır sen masaya yatmışken bari şu bıngıllarını da biraz diye hortumla çektirseydi.
Ay benim hiçbir yerimde yağ yok ki, karnım tahta gibidir ayol.
Ay sana öyle geliyor. Hangi tahtası ayol, kilolarca maşallah. Muazzezciğim sen hazır bu yağları emdirmek için narkoz yemişken yatıver masaya da şu göğüslerini de havaya diktiriver. Pek bir sarkmışlar. Hani ben söylemiş olayım da sana.
Ay sahi mi?
Aa, görme kö kör.
Ama turne programım bitsin. Hemen yatarım masaya, yağları da çektiririm, o işi de hallettiririm, merak etme hayatım.
Ya onu bir an önce yaptı.
Ay yaparım.
Bak bak önümüz yaz hayatım.
Hı.
Yani sonra üstsüz müstsüz güneşleneyim dersin abazan Allah. Vallahi paparazilerin gözünden hiçbir şey kaçmazlar. O sarkık memelerinde şey yaparlar da şey.
Ay ay izin verin de şu banyoyu da bir temizleyeyim bir dakika.
Aman üf aman.
Aman bir.
Kızım yani sen de bir saatte şu temizliği bitiremedin.
Eli ağır uyuşuk.
Kadarıyla ağır bilemezsin. Gel ben bizim suite gidelim de biz orada daha rahat konuşuruz sen.
Tamam Memoş.
Hadi canım. Şşt, Muazzez, senin yeni kaset ne zaman çıkıyor hayırlısıyla?
Çok yakında inşallah. Ya seninki?
Ben şimdi tretuar çalışmalarına başladım. Ay tretuarı belediyeler yapardı değil mi? Gerçi şimdi belediyeler tretuar falan yaptığı yok. Neyse. Ben şimdi repertuar çalışmalarına başladım. Yakında bantları okuyacağım. Evcimin son bir şarkı, çapkın şarkısı var. Ben onu söyleyeceğim banda.
Hangisi o?
Gel ah bana, abayı yaktım sana.
Ah, gel gel ah bana. Ah gel ah bana.
Aa, bu da kendini yonca evcimik sanır bıdırık. Bu dışarıda da böyleydi. Aa, aa, aa.